Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X'de oynuyoruz. Ee, bugün em, öyle şu yeni gelen petlere ve zırha bakıyoruz. Böyle peri kedi geldi. Bu uçmuyor, uçmuyor, uçmuyor. Ee, ama şu neden böyle satışa çıkmadı burada? Onu merak ediyorum. Arkadaşlar bunu kedi sananlar için bu tilki. Şurada da yazıyor zaten. Kırmızı başlıklı tilki diyor. Bu tilki, kedi değil. Oyuna daha şeylere eklenmediği için ben ararken böyle diyorum. Bunlar da bekliyor. En son takas yapmıştım da. Peru. Kedi. Bazıları, bazılarınız bana geliyor. Koyuyor ki. Abi bu ne? Bu tilki ya. Bu tilki ya. Ben bunu neden isteyeyim ya? Neyse arkadaşlar, ilk dakika bir şeye bakacağım. Evet arkadaşlar, baktım. Geldim. Um, sonra size şu kanatları göstereceğim. Uzun zamandır video çekmiyorum. Şöyle. Arkadaşlar bunda bazılarınız da uçuyor mu? Bazılarınız da e, havaya kadar gidiyor mu? Çünkü ben bunu çok merak ediyorum. Benim sadece böyle. Bakın. Ben fazla beğenmedim, sevemedim. O yüzden avatarımı geri takınacağım. Hı. Evet, bakın daha hızlı gidiyor. Ondan sonra e, bu şey geldi. Bu. Bakın böyle. Ondan sonra bu geldi. O paket. E, bu da üstündeki taç ve kanatların paketiyle birlikte doksan kristal. Bir de şöyle bir gül. Şöyle bir gül var. Bir de yirmi beş kristale böyle bir dans geldi. Böyle. Böyle. Ondan sonra başka yeni bir şey de gelmedi. Öyle sanırım. He, zırh geldi. Zırhı göstereyim bekle. Tabii ki de kiralayacağım. Hoppa. Ah be. yüz, yüz T L çıktı. Evet. Gidiyoruz. Bakın böyle. Bu tilki. Bu tilki. Bu cüce. Bu ejderha. Bu da peri kedi. Anladınız mı? Türleri bunlar yani. Zırh kiralama, kiralayalım.
Bugün günlerden cuma, cumartesi. Pazar günü video geliyor. Cumartesi günü video yok. Pazar pazar akşam ya da pazar akşam ya da pazartesi video var. Sabah da çekebilirim, bilmiyorum. Evet. Evet, bekliyoruz hala. Bir türlü bitmeyen reklam. Uzun zamandır video çekmiyordum. Arkadaşlar bir soru. Bir soru, bir soru. Um, neden hiç kimse abone olmuyor? Bunu sormak istiyorum. yüz abonede büyük çekiliş var. Şimdi yaparsam görürsünüz ha. Şimdi yaparsam herkes böyle ismini yazarsa yapmam. İptal ederim he. Bakın üç kere zıplıyorlar. üç x. Ee, sonra şöyle şuraları sallanıyor şu kemer. Kemer bağlamış, kemerini çıkartmış. Adı Yusufçuk Zırhı. Bunu alıp da beğenen var mı ya da beğenmeyen? Beğenenler beğendim yazsın. Beğenmeyenler beğenmedim yazsın. Evet. Hemen çıkalım bundan. İptal edelim. Evet arkadaşlar böyleydi. Evet, bitireceğim. Beni arkadaşlıkta e, aratıp bulamayanlar yazsınlar. Bulanlar da yazsınlar.
Evet. Bundan sonra eğer e, videolara çok like gelirse daha fazla video çekeceğim. Her gün her gün video çekeceğim. Eğer yüz like'ı geçerse e, şey yapacağım. E, her gün her gün video çekeceğim. Ben bugün pet takas e, yapmak istemiyorum derken önceden ben botu arıyorum. Botu binek, botosu binek olan birisiyle karşılaştım. Frozen istiyordu. Benim bakalım bende ne yok. Frozen. Ablam yaptım bir tane Frozen olan kıza e, istek yolluyorum. Ablamın petini gösteriyorum. E, bu sadık dostu zaten sahibim diye gösteriyorum. Plaga sahip, birlik ayıcığına sahip. Bir de onlar binek. Tır sıfır sıfır dörde sahip. Tilki kitiye sahip. Bütün petlerime sahip neredeyse kız ya. Anlayamadığım gitti. Her neyse şuradan şeyi çıkartayım. Evet böyle. O zaman görüşürüz. Kapatayım mı? Tamam. Sen videodan çek. Sen videodan çık hemen ben kapatacağım, tamam mı? Tamam hadi. Görüşürüz. Hadi hadi. Hadi hadi. Hadi. Görüşürüz. Çıktı mı? Ha, tamam. Çıkmış. Görüşürüz. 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 Ekranını kıracağım senin. Çünkü videodan hala çıkmadın. Videodan hala çıkmadın. Videodan hala çıkmadın. Videodan hala çıkmadın. Çık artık bu videodan. Çık. Çık git. Her neyse o zaman gerçekten görüşürüz.